Herkese merhaba, ben Ayşe. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ağızda dağılan cevizli rulo tatlısı yapacağız. Kesinlikle bu tatlıyı denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı ve zil işaretinizi açmayı da unutmayın. Şimdiden herkese afiyet olsun. Tatlımın şerbeti soğuk olacağı için ilk önce şerbetini ben hazırladım. üç su bardağı şekere üç su bardağı su ekledim. Kaynamaya başladıktan sonra bir beş dakika daha kaynattım ve ocaktan aldım. Soğumaya bırakıyorum şerbetimi. Eğer isterseniz akşamdan böyle bir planınız varsa şerbetinizi geceden hazırlayıp bırakabilirsiniz soğuması için. Şimdi tatlımın hamurunu yoğuracağım. yüz yirmi beş gram margarin veya tereyağı, hangisini kullanmak isterseniz. Sağlık açısından tereyağı kullanmanızı tavsiye ederim. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağ. Yine şöyle bir çay bardağı yoğurt. Ev yoğurduyla alakalı bütün tarifler kanalımda var. İsterseniz ulaşabilirsiniz, bakabilirsiniz. Evde sıfırdan yoğurt mayası nasıl elde edebilirsiniz? Yoğurdu nasıl mayalayabilirsiniz? Süzme yoğurt nasıl yapabilirsiniz? Hatta e, lor peyniri tarifi dahi kanalımda var. Bunların hepsine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Daha sonra şöyle bir tane yumurtam var. Bunu da ekliyorum. Şöyle bir yemek kaşığı üzüm sirkesi. Bunu da ekledim. Şimdi bunları bir karıştıracağım. Şöyle bütün sıvıları güzelce karıştırdım. İçerisine şöyle göstereyim. üç yemek kaşığı irmik ekliyorum. Bu eklediğim irmikleri de şöyle bir karıştıracağım. Son olarak üç buçuk su bardağı unum var. Fakat tamamını tek seferde boşaltmıyorum. İçerisine böyle yavaş yavaş ekliyorum. Bir kısmını ekledim. Bu bir kısmını ekledikten sonra içerisine şöyle bir pakette kabartma tozu ekliyorum. Paketin tamamını kullandım. Hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Dediğim gibi ununuzu tek seferde boşaltmayın. İçerisine yavaş yavaş ilave edin.
Hamurunuz çok katı, sert olmasın bu arada. Şöyle elimle toparlıyorum güzelce. Hatta şöyle tezgahın üzerine un serpiyorum birazcık. Hamurumu da orada alıyorum. Daha rahat yoğuracaksınızdır bu şekilde. Şöyle güzel toparlıyorum. Çok az daha un atacağım. Ve artık bu yeterli olacaktır. Yani üç buçuk su bardağı unun tamamını kullanmadım. Şöyle göstereyim. Burada bu kadar unum kaldı. Artık hamurum hazır. Kıvamını da size şöyle göstereyim. Katı da değil. Böyle çok cıvık da değil. Elime yapışmıyor en azından. Çok rahat toparlayabiliyorum. Şimdi hamurumu iki bezeye böleceğim. Şöyle iki bezeye bölüyorum. İlk önce bir tanesini şekillendireceğim. Şöyle bir merdane yardımıyla açıyorum. Yani büyütebildiğim kadar büyüteceğim. İnce yapmaya çalışacağım. Bir tanesini şöyle ayrıntılı gösteriyorum size. Diğer bezeyi de zaten aynı işlemi uygulayacağım. Şöyle inceltebildiğim kadar incelttim. Şimdi şöyle robottan geçirdiğim incecik cevizlerim var. Cevizi serpiyorum.
Böyle her yerine cevizden serptim. Gerçekten böyle kıtır kıtır, çok lezzetli, şerbetli bir tatlımız olacak. Ağızda dağılan bir tatlı olacak bu. Şimdi tatlım hazır. Şöyle uzun kenarından başlıyorum. Rulo yapıyorum içeriye doğru. Ee, bu arada fırınım da iki yüz derecede ayarlanık. iki yüz derece fırında pişireceğim. Şimdi şöyle rulo yapacağım ortaya kadar. Eğer seviyorsanız, isterseniz içerisine cevizle birlikte e, tarçın da serpebilirsiniz. Bu arada iki beze yapmıştım. Eğer e, evinizde tarçın sevmeyen varsa bezenin bir tanesini e, içerisine tarçın ekleyebilirsiniz. Diğerini sade bırakabilirsiniz. Şimdi böyle yaptım. Buradan bölüyorum. Yani çok kalın olmaması için ikiye böldüm. Bunu da buradan rulo yapıyorum. Dediğim gibi ısınmış iki yüz derece fırında pişireceğim. Ee, açarken yapışmasından korkuyorsanız eğer hamurunuzun altına çok az un serpebilirsiniz bu arada. Şöyle toparladım. Şöyle yapıyorum. İkisini eşit şekilde kesebilmek için hiç bozmayacağım. Böyle bırakacağım. Daha sonra şu kenarlarındaki yerleri önce bir alıyorum. Çirkin görünmemesi için. Onları yuvarlayıp tatlı tepsinizin kenarına koyabilirsiniz. Şöyle küçük küçük minik minik, yani lokmalık şekilde bir bıçakla dilimliyorum. Böyle yan yana koyarsanız dilimlerken de her ikisi birbirine eşit olur. Dediğim gibi iki bezeyi de aynı şekilde yapıyorum. Eğer tarçın seviyorsanız cevizine tarçın ekleyebilirsiniz. Veya bezelerden bir tanesini tarçınlı, diğerini sade cevizli de yapabilirsiniz. Şöyle bir tane fırın tepsisi alıyorum. Tabanını yağlamayacağım ama isterseniz yağlı kağıt kullanabilirsiniz. Böyle alıyorum. Hatta şöyle yakına çekeyim. Şöyle içerisine yerleştiriyorum. Şöyle alıp dik şekilde yerleştireceğim.
Böyle minik minik lokmalık tatlılarımız olacak. Böyle hepsini yerleştiriyorum. İkinci bezemi de hazırladım. Bunları da böyle yerleştiriyorum. Dediğim gibi dik şekilde, yani böyle kestiğiniz yerleri üst kısma gelecek şekilde tepsiye alıyoruz. Bu arada fırınım iki yüz derecede ayarladık. iki yüz derece fırında pişireceğim. Bu ölçülerle gayet bol tatlımız çıkıyor. Tatlım fırından çıktı. Sıcak tatlımın üzerine soğuttuğum şerbetimi döküyorum. Böyle isterseniz ara ara kaşıkla şerbetinden üzerine de gezdirebilirsiniz. Artık tatlımın şerbetini, şerbetini çekip soğumasını bekleyeceğim. Tatlım bütün şerbetini çekti. Şöyle de göstereyim size. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz de kanalıma abone olmayı ve videolarımı paylaşmayı da unutmayın. Desteğiniz için hepinize teşekkür ederim.